Merhaba arkadaşlar, ben Saadettin Şimşek, Sosyal Güvenlik Bölümü 2. sınıf 2. şubeyim. Size kendi köyümü anlatacağım. Biraz hızlı geçeceğim. Çünkü telefonumun hafızası dolu olduğu için fazla uzun çekemeyeceğim videoyu. Koramşalı Mersin ilinin Erdemli ilçesinin bir mahallesidir. Köy Alata Vadisi içerisinde dağınık bir şekilde kurulduğu için rakım 300 ile 1000 metre arasında değişmektedir. Yani ilçeye yaklaşık 30 kilometre mesafedeyiz. Yani 15-20 dakika, yarım saat içerisinde ilçeye ulaşım sağlanmaktadır. Kültür yönünden biz Yörük Türkmenler olarak aşiretimiz, yani kültür, gelenek ve görenekleri yaşamaktayız. Geleneklerimize sahibiz. Genelde kolay kolay vazgeçmiyoruz. Ulaşım yönünden mahalleye Erdemli'den tamamı asfalt karayolu ile ulaşım sağlanmaktadır. Yine komşu köyler olan Aslanlı, Fakılı ve Şerşili'ye asfalt yol bağlantımız vardır köyler arası. Eğitimde mahallede bir tane ilköğretim okulu vardır. Koramşalı Köyü İlköğretim Okulu taşımalı sistemde merkezdir. Mahallenin eski ilkokulu uzun yıllar eğitim vermiş, pek çok mezunu kamuda ve özel sektörde başarılı görevler üstlenmişlerdir. Çevre köyler içerisinde kültür seviyesi en yüksek mahalleyizdir. Övünmek gibi olmasın. Bu da ilkokulumuzdan bir kare. Sağlık. Mahallemizde bir adet sağlık ocağı bulunmaktadır. Ancak uzun süredir kullanıma kapalıdır. Sadece lojman olarak kullanılmaktadır. Nüfusumuz 2000 yılı nüfus sayımına göre mahallenin nüfusu 681'dir. Mahallede 270 hane vardır. 2010 yılı Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre mahallenin nüfusu 287'si erkek, 296'sı kadın olmak üzere 583 olmuştur. Köy nüfusu normalde çok fazladır. Mahallenin kültür seviyesinin yüksek olması ve mahalledeki fazla nüfusun geçinmeye yetersiz kalmasından dolayı dünyanın hemen hemen her yerinde mahalle nüfusundan insanlar çalışmakta ve eğitim almaktadır. Yetiştirdiğimiz ürünler bahçecilik ve sebzecilik gelişmiş durumdadır. Mahallede duruma göre seracılık da bazı mahalle süller tarafından yapılmaktadır. Mahallede domates, lahana, mısır, fasulye, salatalık, biber, patlıcan, kavun, kabak gibi benzeri birçok sebze yetiştirilmektedir. Meyve üzerinde de şeftali, nar, ceviz, badem, kiraz, ya özellikle kiraz, dut, portakal, limon, incir, caneri gibi çeşitli birçok meyve yetişmektedir. Köyümüz nar eşkisi ve üzüm pekmezi çıkarmakta da ünlüdür. Ayrıca elma üretimine de başlamışızdır. Cevizi de çok meşhurdur köyümüzün. Şu gördüğünüz tabaktaki her türlü meyve bizim burada yetişmektedir. Tarihi eserler köy içerisinde Bahseki mevkiinde Romalılardan kaldığı sanılan kale harabelerine mezarlara rastlanmaktadır. Yine kale mevkiinde antik mezar kalıntıları ve kabartma bir asker heykeli bulunmaktadır.
Mahalledeki taş köprü Koramşalı, Fakılı, Çerçili, yani bu üç köyü birbirine bağlar. Alata Deresi üzerinde halen kullanılmaktadır. Huma'nın kuyusu, Karabucak ve Sulucin mevkiinde eski Romalara ait olduğu bilinen şarap yapımında kullanılan şıranalıklar ve Gölcük Kayası sırtlarında eski insanların yaşadığı mağaralar mevcuttur. Mahallenin hemen hemen her yerinde bu şıranalıklar mevcuttur. Teknolojinin gelişimiyle mahallede tarlaların düzenlenmesi ve yenilenmesi için yapılan çalışmalardan dolayı bu eserlerin çoğu toprak içerisinde kaybolmuştur. Özellikle Bağseki mevkiinde 1990'lı yıllar yörenin insanın anlatımına göre taştan çadırlar ve lahitlerin olduğu ve tarla açımından dolayı kaybolduğu söylenmektedir. Şu şekilde sağ üst köşede kabartma asker, sağ alt köşedeki gölcük dediğimiz kaya. Bu şekilde birkaç tane tarihi eserimiz vardır. İklim mahallede Akdeniz iklimi hüküm sürmektedir. Kışlar üst kotlar, yani daha yüksek köyün üst kısımlarında <coughs> soğuk geçmektedir. Kar yağışı almaktadır. Alt kotlarda ise çukur, kargıcak dediğimiz mevkilerde, yani narenciye, zeytin, harnup yetiştirdiğimiz bölgelerde ılıman geçmektedir. Sıfırın altına düşmemektedir. Yaz aylarında ise nispeten sıcak ama düşük hem oranı, nem oranı ve serin akşamları ile yarı yayla havasındadır. Keza Arkıt Mahallesi tam bir yaylalık hüviyetindedir. Şu şekilde birkaç tane link bıraktım buraya. Köyümüzün drone ile çekimi var. Kiraz toplama hasatındaki bir haberlere çıkmış videolar var. Bayram namazı çıkışı bayramlaşma videomuz var. Bir de Saklı Şelale ile bir şeyimiz var. Bunlara kısaca hemen bakalım. <coughs> Şu köyümüzün bir drone ile çekilmiş videosu. Ben ilerleterekten geçeceğim. Siz daha sonra tekrardan izleyebilirsiniz. Şu şekilde köyümüzün en üst kısmında bir bayrak bulunmaktadır. Taşa boyanmıştır. Çok rahat her yerden görünmektedir. Köyümüz diğer köylere göre daha geniş bir alana sahiptir bu arada. En geniş alana sahip olan köy bizim köyümüzdür yani. Ve tam bir yeşillik alana sahibizdir yani. Gördüğünüz gibi bayağı bir geniş alana sahibiz. Evet. Bir de haberlere çıktık daha geçenlerde bir hafta önce. Hemen ona bakalım.
Şu an burası bizim bahçemizin olduğu yer. Bizim kirazlarımız. Yani biz günlük buraya her gün gidip topluyorduk. Bugün işte ara verdik artık. Çünkü yasaktan dolayı haller falan kapandığı için mecburen bırakmak zorunda kaldık. Bu bizi zarara sokacak ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde güzelce özenerek sandıklanmaktadır.
Kiraz hasatı Türkiye'de ilk kiraz hasatı Koramşalı mahallemizde yapılmaktadır.
Özenerek toplanmaktadır kirazlarımız.
Rekolte iyi. Çiftçilerimiz rekolte vardı. Bu
Kirazımız çıkmıştır. Geçim kaynağı olan bizim kirazımız şu anda köyün en
Şu şekilde ağaca çıkaraktan toplanmaktadır. Yerden, merdivenden. Bayan ve erkek olarak her türlü işçi çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Fotoğraf çekeceğiz.
Ve çalışırken de sağ tarafta gördüğünüz gibi maske takmayı ihmal etmiyoruz. Bir de bayramlaşma videosu var. Aynı şekilde drone ile çekilmiş. Kurban Bayramı. Onu da kısaca göstereyim.
Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Uzansak sonsuza, bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el
Camiden çıkışta mezarlığa kadar bu şekilde bayramlaşaraktan tek sıra halinde geçiyoruz. Sonra orada duamızı falan ediyoruz. Ondan sonra evlerimize dağılıyoruz.
kişi acıya gülendir. Olsa, uzansak sonsuz olsa,
Burası mezarlığımız. Yani bir tane mezarlığımız. Birkaç yerde mezarlık bulunmaktadır köyde. Burası da Saklı Şelalemiz.
Memleketimizin her köşesinde bir cennet gizli. Her adımda önümüze çıkan bitmek tükenmek bilmeyen tarihi güzellikleri ve baktığımız her yerde bizi büyüleyen doğa harikalarıyla bu topraklar bizleri her gün biraz daha şaşırtmaya devam ediyor.
Daha 2-3 senedir böyle insana sunulmaya başladı halkımıza. Çoğu yerden turlar gelmektedir. Turistler gelmektedir. Serin havası ve suyunun soğukluğu herkesi buraya bağlıyor yani.
Erdemli'nin güzelliğine güzellik katacak tüm görkemi, coşkusu, gizemiyle Saklı Şelale'yi turizme kazandırmaktan mutluluk duyuyoruz.
Saklı Şelale, yeşille mavinin kucaklaştığı doğası, tertemiz havasıyla sizi kendine hayran bırakacak. Bu gizemli yolculukta ardıç kuşları yol arkadaşınız olacak. Yeşilin her tonu sizi selamlayacak.
Gördüğünüz gibi daha önceden yürüyerek çıkılmaktadı.
Kulağınızda doğanın şarkısıyla huzurlu bir tatile hazır mısınız?
Bu sene belediyemizin, Erdemli Belediyesi'nin bir platform yaparak suya değmeden suyun üst tarafından direkt geçebiliyoruz.
Saklı Şelale, Erdemli'de tüm ihtişamıyla sizleri bekliyor. Erdemli Belediyesi.
Evet arkadaşlar, bu kadardı benim ödevim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.